Soruyorum programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaz mevsiminin gelmesi ve tatil sezonunun açılmasıyla birlikte bu haftaki sorularımız güneş koruyucularının kullanımından geldi. O halde soruyorum. Öncelikle neden güneş koruyucu kullanmalıyız?
Güneş koruyucuyu öncelikle cilt kanserinden korunma amaçlı ilk hedefimiz diyebiliriz. Onun haricinde güneş ışınlarının sebep olduğu cilt lekeleri, kırışıklık gibi olumsuz sonuçları da ortadan kaldırmak için güneş koruyucuyu mutlaka kullanmalıyız.
Güneş koruyuculardaki SPF 15, 30, 50 gibi rakamlar neyi ifade eder?
SPF, Sun Protection Factor İngilizcesi, güneşten korunma faktörü gibi düşünebiliriz. 15, 30, 50 de bunun süresini bize daha çok ifade eder. Hani 15 faktör korur, 30 faktör daha çok korur gibi bir durum değil. Sadece bu koruma süresiyle ilgili bir değişiklik yaratır. 30 faktörler daha çok korur, 50 faktör ondan daha çok korur gibi açıklayabiliriz.
Mineral filtreli güneş kremleri ile diğerleri arasındaki fark nedir?
Mineral filtreli güneş kremleri güneş ışığını bir kalkan görevi görüp gelen güneş ışığını yansıtarak görev yapar. Diğerleri kimyasal güneş kremleri de ışığı emip ısı olarak dışarıya yansıtarak bir koruma sağlar diyebiliriz.
Doğal içerikli güneş kremleri diğerleri kadar etkili midir?
Tabii ki diğerleri kadar etkilidir ve daha derinlemesine, derimizin daha alt tabakalarına inebilerek daha iyi bir koruma sağlayabilir. Kimyasal güneş kremlerinden bir eksisi yoktur, hatta artısı bile vardır diyebiliriz.
Güneş lekelerini engellemek için güneş koruyucular yeterli midir?
Güneş koruyucu mutlaka şarttır ama yeterli değildir. Mutlaka cilt temizliğini, cilt bakım rutini oluşturmamız gerekiyor. Bunun en başında cilt temizliği geliyor. Cilt temizliğimizi cilt tipine uygun temizleyicilerle yapıp güneş kremimizi sürüp nemlendiricimizi kullanıp bu şekilde bir rutin oluşturarak gayet rahat şekilde güneşe çıkabiliriz.
Güneş koruyucular D vitamini alımını engeller mi?
Güneş koruyucular tabii ki bariyer etkisi oluşturduğu için D vitamini alımını engeller. Bunun önüne nasıl geçebiliriz diye konuşursak D vitamini seviyelerimizi kontrol ettirip ona uygun olarak da D vitamini takviyesi kullanabiliriz. Yazın ve kışın tabii ki güneş ışınlarının açısı farklı oluyor. Yazın daha çok güneş kremi kullandığımız için D vitamini alımımız normal daha fazla olması gerekirken güneş koruyuculardan dolayı düşebiliyor. Bunu da tabii kan tahlili vererek D vitamini takviyesi alarak kapatabiliriz.
Havanın kapalı olduğu veya kış mevsimlerinde de güneş koruyucu kullanmak gerekli midir?
Tabii ki gereklidir. Ultraviyole A ve ultraviyole B ışınları hava kapalıyken de güneş ışınları penceremizden evimize girebilir. Hiçbir şekilde kapalıymış, açıkmış bunu ayırt etmez.
Etkisi azalır. Bu tür durumlarda SPF değeri daha düşük bir güneş kremi kullanarak yine güneşten korunma sağlayabiliriz.
Önceki yıldan kalma güneş koruyucular kullanılabilir mi?
Saklama koşullarına uygun saklandıysa ki pek mümkün olmuyor. Oda sıcaklığında, sıcak yerlerde bırakıldığı zaman direkt oksitlenerek bozulma ihtimali artıyor. Mümkünse yenisini almak daha sağlıklı olur.
Hangi sıklıkla sürülmelidir?
O da yine SPF değerine göre değişir. Daha önce bahsettiğim gibi SPF 15 olanları 2 saatte bir yenileriz. SPF 30'u 4 saatte yenileriz. Eğer 50 faktör üzeri ise yine 8 saatte bir yenilemek gerekir. Ama tabii bu havuza girme, denize girme, güneş kreminin etkisini kaybetme gibi sebeplerden dolayı duruma göre kullanım sıklığını artırabiliriz.
Kozmetik ürünlerdeki renkli güneş koruyucular, eczanelerdeki dermokozmetik güneş koruyucular kadar etkili midir?
O kadar etkili midir kısmına bile gerek yok. Etkili midir o bile şüpheli. Çünkü denetlenilebilirliği yok. Yardımcı madde ne kullanıyorlar, etken madde kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı bile bilemiyoruz. Muhatap olabileceğiniz bir yer yok. O yüzden güneş kremi veya takviye gibi şeyler alacaksa mutlaka eczaneden alınmalı, internet ortamından da alınmamalı. Çünkü çok fazla sahtesiyle karşılaşabiliyoruz.
Piyasadaki sahte güneş koruyucular ile gerçek olanlar arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz?
Piyasada birçok sahte ürün bulunuyor. Bunun sahte olmadığından emin olmak istiyorsanız mutlaka eczaneden satın almalısınız. Yaşadığınız en ufak bir sorunda karşınızda muhatapınız var ve bize gelen ürünler denetlenilebilir ürünler oluyor. O yüzden gönül rahatlığıyla eczaneden ürününüzü alabilirsiniz. Zaten internetten aldığınızın %90'ı da sahte çıkıyor. Çok fazla karşılaşıyoruz.
Programımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağ olun.